Selam dostlar, bugün sizlerle birlikte Unity Engine'de minimap yapımını öğreneceğiz. Ekranımızın sol alt köşesinde, sağ alt köşesinde vesaire yerinizi istediğiniz gibi konumlandırabileceğiniz bir minimap yapacağız. Başlayalım hemen. Öncelikle bunun için farklı, farklı bir kamera oluşturmamız gerekiyor. Şöyle şu kameranın içine atayım ben bir şunu. sıfıra sıfıra sıfır yapayım. Tamam, kamerayla aynı yere getirdik. Şimdi bunun yere bakmasını istiyorum. Hay Allah. Şunları hep karıştırıyorum ya. Eksi doksan değil doksan. Tamam. Şimdi tam olarak yere bakıyor. Şöyle yapalım. Main kameramızın olduğu yere de bir tane kapsül oluşturalım ki nereyi gösteriyor iyice bir görelim. Fark edebilelim. Ben mi göremiyorum? Ha, göremedim ya. Şimdi kapsülümüzü oluşturduk. Main kameramız burada. Şunu şöyle yapalım. Diğer kameramız bu şekilde gösteriyor. Tamamdır. Şimdi sıra geldi diğer işlere. Main kameraya geldik. Bakalım bunun depth'i, e, depth'i sıfır. Derinliği sıfır. Bununkine, bunun ön planda olması lazım abi. Bir dakika. Şimdi game'e gelelim mi? Üstten gösteriyor gördüğünüz gibi. Bunun derinliğinin daha az olması lazım. Ana kamera, pardon, daha fazla olması lazım ana kameramızdan. Sıfırda da aynı görüntüyü veriyordu fakat ikisi de sıfır olduğu için sorun yaratmasın diye bunu bire çıkarsak daha stabil bir, e, çalışma sağlarız. Bunu bir yaptıktan sonra buradan büyüklüğünü, yerini vesaire ayarlayacağız. Şöyle bir dakika, şunu bir sıfıra sıfırda bırakalım önce. Büyüklüğünü ayarlayalım. Bunun yerini ayarlamak bir tık sıkıntı, zor oluyor ama halledilebilecek bir şey. Şimdi büyüklüğünü ayarlamamız lazım. Kaç olsun? Ekran sıfır nokta birini kaplasın bir başta. Bakalım nasıl görünüyor. Evet, idare eder bence. Şunu sol üst köşeye çakabiliriz. Hayda, hadi. <laughs> Tam sıfır olmasını istemiyorum. Birazcık aralık olmasını istiyorum.
Tamam, böyle iyidir ya. Tamam, böyle güzel. Şu anda aslında halloldu ama bazı detaylar vesaire var. Ee, neler kaldı? Mesela optimizasyonumuzu çok büyük bir sık-, e, sıkıntıya sokar. Normal kameramız, e, aynı şekilde görebilir fakat bu zaten bizim belirttiğimiz yükseklikle yer arasındaki mesafeyi gördüğü için bin, e, metrelik bir, bin birim karelik bir alan görmesine gerek yok. Her seferinde aynı görüntüyü işlemek zorunda kalıyor ve, e, grafik kartımızı yük altına sokuyor. Bunu on desek bu gördüğünüz gibi görüntü yine oluştu. Tamamdır. Neler kaldı geride? Ee, kodlamayla al-, alakalı küçük bir şey göstereceğim. İstediğiniz gibi iki türlü, e, şekilde kullanabilirsiniz çünkü. Fakat ön, ondan önce bir şey daha yapacaktım. Ben ne yapacaktım abi? Şuna bir çerçeve yapalım. U I, Image, Game'e girelim. Image'ımız nerede? sıfıra sıfıra sıfır yapalım şu, şunları. Tamam, image'ımız burada. Getirelim şöyle. Buranın üstünde kaldı. Neden buranın üstünde kaldı? Bunu ayarlayabiliyor muyuz? Büyük ihtimal ayarlanmıyor bu ama olabilir. Uzun zamandır girmiyorum ben de. Unuttum o yüzden. O zaman şöyle yapabiliriz. Ben bunu burada yapmayayım. Ama siz uğraşmak isterseniz şu şekilde yapabilirsiniz. Nerede? Ee, vay arkadaş, tam ekran yapınca niye böyle oldu ya? Niye böyle bir sıkıntı oldu şimdi? Ha. Çözünürlükle alakalı. Sanırsam. Niye burada böyle de burada? Ha, ben yanlışlıkla bunu burada büyütmüşüm arkadaşlar. Affedersiniz. <laughs> Şimdi main kamera değil, diğer kameramız nerede? Burada. Şimdi buraya bakınca küçük gözüküyor. sıfır nokta üç yapsak bayağı büyük oluyor ya. sıfır iki. sıfır ikiye sıfır iki iyi midir? İyidir. Tamamdır. Şimdi birazcık da yukarı, tamamdır. Artık normal. Şimdi siz isterseniz buna çerçeve olarak bir tane şuraya şöyle imaj, şuraya imaj, şuraya imaj ve şuraya imaj, e, koyarak küçük küçük uğraşabilirsiniz. Ben burada yapmayacağım video uzun olmaması için. Çerçevesini o şekilde halledebilir veya Photoshop'tan vesaire çerçeve modelleyip koyabilirsiniz. Çizip.
Şimdi minimap'imizin neleri eksik? Ee, bakalım. Şu anda takip etmeyecektir. Sadece e, haritayı gösteriyor. Ama sallıyorum başlattığımızda bizim karakterimizi takip etmesi lazım bunun. Main kameramızı tutup gördüğünüz gibi oynattığımızda ana e, kamera oynuyor fakat minimap'imiz birlikte gitmiyor. Şimdi kodlama kısmına geleceğiz. İki türlü kullanabilirsiniz bunu. Birincisi kod yapmadan bunu sadece main kameranın içine atıp normal bir görüntü sunabilirsiniz. Hop, yanlış kamera. Main kamerayı oynattığımızda gördüğünüz gibi kameramızı takip ediyor minimap'imiz. Fakat bana bu çok e, garip geliyor yani. Bizim karakterimiz şöyle döndüğünde minimap de dönüyor. Ben bunu sevmiyorum mesela. O yüzden ben olsam şunu çıkartırım. Daha stabil e, olacaktır kodlama yaparak. Çok basit bir kodlama zaten. Ne oldu ya öyle bir anda? Bir şeyler yaptık. Public transform desek. Ee, main cam bir de mini cam. Klavye kullanmayı da unutmuşum ya bayağı. Bak yapamadım. Mini cam, main cam. Şimdi void start'ı direkt bir silelim şuradan. Void update'e geliyoruz, diyoruz ki minicam nokta position eşittir. Neydi diğeri? Ee, main cam. Kodlama bu kadar abi. Bu ne yapıyor bu kod? Mini kameramızın pozisyonunu e, main kameramızın pozisyonunu eşitliyor. Peki biz bu kamerayı bunun içine atınca da aynı şeyi yapıyor. Fakat pozisyonun üstüne ek olarak o rotation'ı da ekliyor. Bu yüzden de sallıyorum bizim karakterimiz döndüğü zaman mini cam de dönmüş oluyor. Kaydedelim, gelelim. Şimdi ben bunu main kameraya atayım. İstediğinizi atabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Main kameramız bu. Mini kameramız da nerede? Bu herhalde. Şimdi başlatalım.
Evet. Yanlış bir şey yaptık biz. Şimdi fark ettim. Kapatalım hemen programı, ha, oyunu. Biz burada pozisyonu eşitledik ama bizim pozisyonumuzun her şeyi eşit olacak. Evet ama yükseklik e, de e, farklılık olacak. Bu daha yüksekte olup bize haritayı gösterecekti. Biz onu hesaba katmayı unuttuk. Mesela bizim ana kameramız bir metrede. İyi alın. Ay Allah. bir metrede. Bu kaçtaymış? yedi metredeymiş. Tamam. O zaman ne yapacağız? Ne yapabiliriz? Şimdi pozisyon X, Y, Z diye tek tek açabiliriz ama bence çok uzun sürer o. Daha kısa yoldan nasıl yapabiliriz? Minicam position, maincam position. Tamam, tek tek açalım ya, uğraşmayalım ee, düşünmekle. X nokta X. Yükseklik X miydi, Y miydi, Z mi? Y'ymiş, tamam. Tamam, X'leri eşitledik. Ctrl C. üç defa yapıştırıyoruz. Şimdi burada Y, burada ise Z olacak. Aynı şekilde burada da aynı. X, Y, Z. Şimdi yükseklik Y'ydi. Mini kameramızın e, pozisyon Y'si, şu X'in yerini değiştirelim mi? Bence gerek yok ya. Minicam position. Hatta bunu silelim abi. Biz bunu böyle bırakalım. Çalışacaktır böyle. Çünkü kameramızın başlangıç e, yükseklik zaten yedide olduğu için ona hiç karışmazsak hep yedide kalacaktır. Evet, hata var. Neden? Ne diyor bize? Position öğesinin dönüş değeri değiştirilemez. Allah Allah. Nereyi yanlış yaptık biz? Bir vektörü üçe bağlamamız gerekiyor olabilir mi acaba? Şöyle yapalım bir de. Yüksek ihtimal bu şekilde çözülecektir. Şimdi ben şöyle yapsam. Minicam nokta position diyelim. Eşittir vec.
Vec nokta x eşittir. Nerede o? Main cam'miş. Tamam. Main cam nokta position nokta x desek hata verir mi acaba? Kod tam bitmedi ama ben hata verecek mi diye hemen şuradan bakayım, vermedi. Tamamdır. O zaman şunu bir kopyala yapıştır yapacağız. Bu sefer de Z. Y'ye karışmayacağız. Ne hatası verdi burada? Ha, bu ne alaka ya? Tamam. Şimdi gelelim kodumuza. Burada gördüğünüz gibi vec var. Şurasını yedi yapıyoruz. Çalışması lazım şu anda. Evet, gördüğünüz gibi olması gerektiği gibi. Biz kameramızın, e, main kameramızın yerini değiştirdiğimiz zaman, yani karakter kontrolleri falan eklerseniz bu hareket ettiği zaman gördüğünüz gibi yine takip ediyor, e, minimap, e, minimap'imiz. Fakat gördüğünüz gibi rotation'larda herhangi bir değişiklik olmuyor. Biz ne, e, tabii <laughs> ikisine karışmayız zaten. Bu da değil, bu da değil. Neymiş? Ha, sağa sola döndürdüğümüz zaman karakterimizi herhangi bir değişiklik olmuyor minimap'imizde. Peki biz map'i genellikle bu şekilde göstermeyiz minimap'te. Şöyle yapalım abi. Bir tane tag oluşturacağız. Fakat öncesinde ben şuraya bir quad oluşturmak istiyorum. Tamam, şunu bir doksan yapalım. Bakalım alttan görünmüyor, üstten görünüyor. Aynen olması gerektiği gibi. Nerede ya? Ha, buradaymış. Aynen alttan görünmüyor. Şimdi burası kaç metre? elliye elli olması lazım bunun. Şunu da bir elliye elli açalım. Sıfırlayalım şurayı. Tamam, sallıyorum. Şunun üstüne şu şekil götürdüm. Tamamdır. Bir tık yukarı çıkartalım. Main kameramıza geliyoruz. Hatta öncesinde quad'ımıza geliyoruz. Bir tane layer ekliyoruz buradan. Layer'dı değil mi? Bakayım.
Water falan filan. Şuraya geliyoruz. Aynen de burada. Bir tane layer ekliyoruz. Geliyoruz, diyoruz ki mini map. Şimdi quad'ımıza gelip layer'ını minimap olarak değiştiriyoruz. Main kameraya da geliyoruz ve buradan minimap'i kaldırıyoruz. Sadece bunu minimap kameramız görebilecek. Bunu da yine şuradan nothing yapıyoruz. Hiçbir şey görmesin, sadece minimap'i görsün. Şimdi kapsülümüz nerede? Şuna da bir tane quad oluşturalım. Bunun gittiği yere doğru gitsin. Nerede? Burada. Şimdilik. Kolaydır. Eklememize gerek yok bu şey. Optimizasyon düşürüyor sadece. Onları si-, e, collider'larını silebilirsiniz. Şimdi bunun rengini vesaire bir değiştirelim. Öncelikle şurada bir material oluşturayım. İki tane oluşturayım. Adını istediğinizi koyabilirsiniz. Birini ş-, şuna koyacağız. Birini de nerede ya göremiyorum. Çok beyaz. Birini şuna. Sağdakini buna, soldakini de buna koyalım. Kardeşim aşağı in. Tamam. Şimdi ben bununla oynadığımda burası değişecek. Evet, bunun rengini istediğiniz bir şey yapabilirsiniz veya bir texture verebilirsiniz. Kendi map'inizin küçük bir vektörel çizimini vesaire yapıp iki D çizimini yapıp buna verebilirsiniz. Minimap'imizin kamerası bu şekilde görecektir bunu. Smoothness'ını sıfır yaparak şu, e, ışığın, daha doğrusu güneşin, e, yansıttığı, e, hatayı düzeltebilirsiniz. Çünkü minimap'te gözükmez bunlar. Smoothness'a sıfır verdik. Şimdi diğer kodumuz nerede? Burada. Evet, alttan nerede? Şimdi bizim kodumuz niye gözükmüyor acaba? Minimap kamerası bu mu? Aynen. Ha, bunun layer'ını ayarlamadık çünkü. Evet, gördüğünüz gibi oldu. Şimdi bunun rengini ne yapsak? Beyaz yapsak şöyle bir şey oldu. Ha, bu arada şuraya gölge düşürüyor fark ettiyseniz. O gölgeyi de halletmemiz lazım. Onu nasıl yapacağız? Kodumuza geleceğiz. Şunu kaldıralım. Bu değil. Ha, burada. Bunu kaldırdık. Daha doğrusu kapattık. Aynı şeyi buna da yapalım. Çok gerek yok ama bazı hatalarla karşılaşabiliriz. O yüzden ne olur ne olmaz. Bunun da shadow'unu kapatalım. Şimdi şuna kırmızı bir şey yapabiliriz. Bizim o-, olduğumuz yeri belli etsin diye.
Gördüğünüz gibi şu şekilde minimap'imiz de belli oldu. Şunun duruşunu biraz çaprazlaştırabiliriz. Yani hangi yöne gittiğimiz belli olsun diye. Veya şuraya bir üçgen koyabilirsiniz. Ee, çizip Paint'te vesaire. Şuraya bir üçgen koyup hangi yöne gittiğini daha rahat bir şekilde belli edebilirsiniz. Fakat ben az da olsa belli olması için şimdi şurasını kırk beş yapacağım. Çapraz bir şekilde duracak. O, o, bir dakika ya. Eyvah. Oyun açıkken yapmışız biz bunların hepsini. <laughs> Hepsi gitti. Neyse, siz anladınız ama. Hatta yapabilir miyiz tekrar iki dakikada? Bir şey olmaz. Bir daha uğraşmayalım. Ee, bu şekilde basit bir şekilde yapabilirsiniz. Başka, e, eksik bir şey kaldı mı, e, minimap'imizde? Düşünelim. Sanırsam kalmadı. Ee, sorunuz vesaire olursa veya benim burada anlatmayı unuttuğum bir şey olursa kesinlikle yorumlara yazabilirsiniz. Anında cevaplamaya çalışırım. Boş olduğum zaman cevaplarım. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Gayet, e, basit bir minimap anlatımı yaptık. Bunun yuvarlak, e, versiyonları vesaire nasıl yapılıyor? Sonradan onları da araştırabilirsiniz veya ben öğrenip daha sonradan sizlere farklı bir video aracılığıyla anlatabilirim. Çünkü bizim yaptığımız minimap kareydi, yani dikdörtgen. E, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.